Merhaba, ben Servet Duygu CERİTOĞLU. Bugün omurgamızla ilgili biraz çalışma yapacağız. Duruş bozukluklarına yönelik bir çalışma. Omurgamızı kendi doğal formuna getirmek ve sırtımızı güçlendirmek. Özellikle öne doğru çalışarak iş yapıyorsak, yoğunlukla bilgisayar çalışıyorsak, mesleğimiz gereği öne doğru eğilmek zorunda kalıyorsak, gün boyunca yemek yapıyorsak, bulaşık yıkıyorsak, ev işleriyle uğraşıyorsak, yorgunsak, hep öne doğru omurgamız eğilimli ise birazcık omurgayı güçlendirmek, duruşumuzu rahatlatmak adına yapmak istediğim bir çalışma. Duruşumuz aynı zamanda psikolojimizi de etkiliyor. Öne doğru kendimizi bıraktığımızda biraz daha içe doğru kapanık, biraz daha üzgün, yorgun bir ifade alıyor bedenimiz ve duruşumuz. Omurga uzun, omuzlar geride, açık bir göğüs kafesiyle olduğumuz zaman yapacağınız, siz de şu anda eğer duruşunuz öne doğruysa ve kendinizi benimle beraber omurgayı arkaya doğru, yukarı doğru uzatıp omuzları arkaya doğru aldığınızda rahatlık hissedeceğinizi düşünüyorum. Açıklık hissedeceğinizi düşünüyorum. Dolayısıyla omurgamızın duruşu psikolojimizi, duygu durumumuzu da etkileyen bir hal yarattığı için e, bu videoyu paylaşmak istedim. Bakalım sizler çalışma sonunda nasıl hissedeceksiniz? Rahat ettiğiniz bir oturuşa doğru yerleşin. Benim gibi oturmak zorunda değilsiniz. Bacaklarınız, kalçalarınız nasıl bir rahatlık içinde oluyorsa öyle oturun. Burnumuzdan derin nefes alın. Nefes verin. Nefes alırken elinizi karnınıza koyabilirsiniz ve karnınızda hareketi hissetmeye çalışın. Nefes verirken karnınız küçülüyor, aşağı doğru iniyor. Nefes alırken karnımız yükseliyor. Nefes verirken gevşiyor. Devam edelim, birkaç tane daha nefes alıyoruz. Nefes veriyoruz. Nefes alıyoruz. Nefes veriyoruz. Son bir tane daha. Nefes alıyoruz. Nefes veriyoruz. Eller, kollar rahatlasın. Ve çalışma boyunca her nefes alışverişimiz burnumuzdan. Burnumuzdan alıp burnumuzdan vereceğiz. Eğer burnunuz tıkalıysa elbette ağzımızdan destek alabiliriz. Bununla beraber burnumuzdan rahat hava girişi oluyorsa lütfen burundan alıp burundan vermeye gayret gösterin. Şimdi nefes alıyorum, bu omuzlarım yukarı, nefes veriyorum aşağıya doğru. Haydi başlayalım.
Ve son kez yapıp dinlendirelim. Nasıl geldi? Omuzların etrafındaki hisler, duyumlar nasıl? Şimdi kollarımızı kaktüs kol gibi yaptık. Dirsekler bükülü, avuç içleri karşıya bakıyor. Nefes alıyoruz yukarı doğru. Parmaklar birbirine değebilir. Nefes verirken dirsekleri büktüm, kürek kemikleri birbirine yaklaşıyor. Nefes alıyorum, veriyorum. Devam edelim. Son kez. Ve rahatla, dinle. Nasıl geldi kürek kemikleri ve omuz çevresine? Şimdi eller ve dizler üzerine geleceğiz. Dört ayak dediğimiz duruşumuz kedi inek esnemesi yaparak omurgamızı rahatlatalım. Haydi. Eller ve dizler üzerine geliyoruz. Dizlerim kalçamın hizasında, el bileklerim de omuzumun hizasında. Nefes alıyorum, belimi çukurlaştırdım. Bakışlar, ifade karşıya doğru. Nefes verirken sırtı yuvarlıyorum, karnımı, kalçamı içime çekiyorum, başına tepesi aşağıda. Ve nefes alırken inek duruşu, nefes verirken kedi duruşu, kedi esnemesi. Devam edelim. Nefes alıp veriyoruz. Kuyruk sokumundan ense köküne kadar bütün omurgayı hissedin. Kürek kemikleri birbirinden uzaklaşıyor. Göğüs kafesi açılıyor. Karnımızı aşağı doğru ittiriyoruz. Sonra içimize doğru çekiyoruz.
Son kez yapalım. Ve sırtım yere paralel, hala dört ayaktayım. Şimdi elimi alıyorum, başımın yanına koyuyorum, kulağımın arkasına doğru. Nefes alırken dirseğimi yukarı kaldırıyorum. Nefes verirken olduğum yere geliyorum. Başlayalım. Nefes alıyoruz. Nefes veriyoruz. Son kez. Bir elimi bıraktım. Şimdi diğer taraf. Devam edelim. Başlıyoruz. Son kez yaptık. Bıraktık. Hala eller ve dizler üzerindeyiz. Şimdi yavru köpek dediğimiz duruşumuz omurgamız ve göğüs kafesimiz için harika destekleyici bir duruş. Yavaş yavaş ellerimi karşıya doğru gönderdim. Kollarımı yavaşça yere doğru bıraktım. Başımı yere bırakıyorum. Burada yine topuk e, dizlerim kalçamın hizasında olmaya devam ediyor. Boynunuz, omuzlarınızda ağrı hissediyorsanız elleri başın altına getirip de duruşta kalabilirsiniz. Derin nefesler alıp vermeye devam ediyoruz.
Nefes alırken yavaş yavaş dört ayağa gelelim. Kendimizi yere doğru yüzüstü bırakıyoruz. Sphinx duruşu dediğimiz duruş. Dirseklerim omuzumun hizasına geliyor. Omuzlarımı geriye doğru çevirdim. İfade karşıya doğru. Burada uzun derin nefeslerle kalacağız. Uzun derin nefes alıp veriyoruz. Bir derin nefes daha alalım. Nefes verirken yüzüstü kendimizi bırakalım. Birkaç nefes alıp verirken burada dinleniyoruz. Ve al, a, ellerimi aldım, arkada kenetledim. Geriye doğru uzatıyorum. Göğüs kafesi açılıyor. Nefes al ver. Nefes al ver. Nefes al ver. Şimdi bacaklarımızı hafifçe kaldırmayı deneyelim. Bacakları kaldırdığınızda belinizde rahatsızlık hissediyorsanız bacakları yere koyabilirsiniz. Eğer iyiyseniz bacaklar kalkıyor. Birkaç nefes burada kalacağız. Nefes al. Nefes verirken bacakları bıraktık. Elleri kolları bıraktık. Dinleniyoruz birazcık. Kalçamızı sallayabiliriz. Nefes alıp verirken. Ve şimdi yüzüstü yattığım halde sağ elimi, bana göre sağ, size göre farklı kolunuz olabilir. Sağ elimi avucum yere gelecek şekilde yana getirdim. Sol elimden destek alıyorum ve sağ, sol ayağımı geriye doğru getirdim. Kanadı kırık melek dediğimiz duruşumuz. Nefes alıp verirken. Nefes alıp veriyorum.
Yavaşça öne geldik. Şimdi diğer kol için. Sol elimi uzattım. Kolumun içi yerde. Sağ ayağım bu sefer geriye geldi. Nefes alıp veriyorum. Yavaşça yüzüstü geliyoruz. Kendimizi yere doğru bırakalım. Birazcık rahatlayalım. Kalçayı sallayabiliriz. Hmm. Ve buradan elimizden destekle rahat bir oturuşa geliyoruz. Nasıl rahat ediyorsanız. Sırtımız dik. Şöyle bir dinleyin kendinizi. Nasıl geldi bu duruşlar, hareketler. Ve başımı sağa doğru bırakıyorum. Sol kolumu belime yerleştirdim. Sağ elim de başımın yanında. Boynun sol yanındaki açılmayı gözlüyoruz. Burnumuzdan nefesler alıp vererek. Biraz şöyle çenemizi yukarı doğru kaldırabiliriz. Boynunuz rahat ediyorsa, herhangi bir sıkışıklık yoksa. Hmm. Biraz da çenemizi aşağıya doğru çevirebiliriz. Yine boynundaki hisleri gözleyerek. Bakışlarımı önce karşıya getiriyorum. Sonra başımı düzelttim. Ve şimdi bir rahat nefes al ver. Sağ kolu belime getiriyorum. Başı sola doğru bıraktım. Sol el başımın yanında. Bu sefer boynun sağ yanını izliyoruz. Nefes alıp verirken. Çeneyi biraz yukarı doğru kaldırabilirim. Yine boynum izin veriyorsa birkaç nefes. Biraz da çeneyi aşağıya doğru bırakabilirim. Nefes alıp vermeye devam ediyoruz. Hiç tutmayın nefesinizi.
Nefes alırken önce karşıya bakıyoruz. Sonra boynumuzu rahatlattık. Eller, kollar rahatladı. Elleri kenetledim. Başın arkasına yerleştirdim. Yavaşça başı öne bırakıyorum. İttirmeden başımı sadece ellerimin ağırlığıyla. Nefes al ver. Nefes alırken yavaşça başı kaldırıyoruz. Elleri rahatlattık. Nefes al ver. Nefes al ver. Şimdi ellerimizi arkada kenetleyelim. Geriye doğru uzatalım. Kalbimiz, göğüs kafesimizin ön yüzü, omuzlarımızın iç kısmı açılsın. Çeneyi hafif kaldırabilirim boynum rahatsa. Nefes alıp veriyoruz. Nefes alırken yavaşça başımı rahatlattım, kolları rahatlattım. Bacakları uzatıp biraz bacaklarımızı rahatlatalım, dinlendirelim. Salla bacakları, dizler rahatlasın. Ve buradan yavaşça sırt üstüne doğru geliyorum. Ayaklar kalçamın önünde, eller kalçamın yanında. Yarım köprü çalışmasında kaldırıyorum kalçayı, omurları yerden. Ve eğer bedenim izin veriyorsa elleri arkada kenetledim. Bakışlar yukarı doğru. Nefes alıp veriyorum. Nefes al ver. Boy, boynunuzu çevirmeyin hiç sağa sola benim gibi. Ayaklar sağlamca yere basıyor. Nefes al ver. Kalçayı yukarı doğru ittiriyoruz. Omurları yukarı doğru. Nefes al ver. Nefes al ver. Nefes al ver. Nefes al. Verirken ellerimizi çözdük. Yavaş yavaş omurları ve kalçayı yere getirdik. Dizleri kendimize çekip biraz sarılalım. Belin yerle teması artsın. Hatta ellerimi yere getirdim. Yavaşça dizlerimi bir sola, sonra yavaşça diğer tarafa, sağa. Birkaç tur belimi rahatlatabilirim.
Ve yavaşça ortaya gelip bacaklarınızı uzatın. Birazcık birkaç dakika burada yerde dinlenmek için kendinize vakit ayırın. Belki daha fazla ihtiyacınız var dinlenmeye. Sadece bedeninizi yere bırakın. Nefeslerinizi izleyin. Bütün beden gevşesin, dinlensin. Burada dilediğiniz kadar kalabilirsiniz. Umarım duruş bozukluğu için yaptığımız bu çalışma size iyi gelmiştir. Her gün çalışabilirsiniz, iki günde bir çalışabilirsiniz, vakit buldukça. Şifa olsun dilerim. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim.